Balıkesir'in vazgeçilmez lezzet noktalarından Yeni Yıldız Aile Lokantası'yla farkı fark edeceksiniz. Açık büfe kahvaltı, halis zeytinyağlı ev yemekleri, özel soslu ızgara çeşitleri, döneri ve sabahları birbirinden enfes çorba çeşitleriyle Yeni Yıldız Aile Lokantası'nın aile sıcaklığındaki ortamında annenizin eşsiz yemeklerinin tadını ve daha fazlasını bulacaksınız. Lezzet ocağınız Yeni Yıldız Aile Lokantası, Milli Kuvvetler Caddesi aralığı 3 nolu otopark karşısında.
Bağımsız denetçilere yetki belgelerinin takdimi amacıyla tertip edilen törene hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Ankara'da Kamu Gözetimi Kurumu'nun düzenlediği yetki belgelerini dağıtma törenine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı da katıldı.
Ve denetim üzerindeki kontrollerin sıkılaştırılması ve bu alanda kamu gözetimi sistemlerinin kurulmasıdır. Bu sistem ilk olarak Halka Açık Şirketler Muhasebe Reformu ve Yatırımcıyı Koruma Yasası adıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde yürürlüğe konulan yasa ile kurulmuştur.
Bakanlar yaptıkları konuşmalarda bağımsız denetçiliğin ülkemizin iş ve ekonomi hayatı bakımından öneminden ve gerekliliğinden söz ederek belgesini alan denetçilere başarılar dilediler. Balıkesir'den bağımsız denetçi yetkisi alan serbest mali müşavirler şu isimlerden oluşuyor: Mustafa Eryaşa, Kemal Emer, Hüseyin Kurtdere, Şener Kayan, Servet Kıymaz, Ahmet Kayabek, Nihat Kozda, Emin Ocakçı, Avni Yücel, Nuri Narin, İbrahim Hakkı Akyol, Şahin Baş, Fatih Zeybek, Mustafa Yılmaz ve Taner Yiğit.